Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli arkadaşlar, miras hukukunda en son e, mirasçıların mertebelerinde kalmıştık. Daha öncesinde neyi görmüştük? Terikenin taksimatıyla alakalı, terikenin üzerindeki tasarrufla alakalı hiyerarşiyi, sıralamayı görmüştük. Önce terikeye ne yapılır? Şimdi de bu e, mirasçılar arasında pay taksiminde sıralama ne olacak? Neyi gözeteceğiz? İlk kimden başlayacağız? Gibi sorulara inşallah cevap verecek Muhammed Ali Es-Sabuni rahimehullah. Başlıyoruz. Diyor ki Meratibul veraseti, mirasçıların mertebeleri. El verasetu leysu kulluhum fi derecetin vahidetin. Mirasçıların hepsi aynı mertebede değildir. Aynı derecede değildir. Ve innema hum ala meratibe, muhakkak ki onlar belli mertebeler üzerindedir. Feyubde'u bihim alel vechil ati, aşağıdaki şekil üzerine onlardan başlanır taksimata. Evvelen, ilk olarak, ilk kime verilir terikeden, o mirastan pay? Ashabul furudi. Ashab-ı furuz. Ee, ashab-ı furuz dedi ya da ashab-ı feraiz de deniyor buna. Ashab-ı feraiz. Bunlar e, Kur'an-ı Kerim'de, sünnette ve icmada e, alacağı payı belirtilen, işte üçte bir, altıda bir, dörtte bir gibi. Diyor ki yu'ta minet teriketi ashabul furudi. Ashab-ı furuza terikeden verilir. Ve hum, onlar da ellezine lehum sihamun mukadderatun, kendilerinin belirlenmiş payı olandır. Nerede? Fil kitabi, ev fis sünneti, ev fi icma'il ümmeti. Kitap, sünnet ve icma ümmette. Feyubde'u bihim evvelet taksimi. Taksimin başında onlarla başlanır. Demek ki ilk kime verilecekmiş? Kur'an'da, sünnette payı belirtilenlere o mirastaki terikeden pay verilecek. Thaniyen, ikinci olarak el asabatun nesebiyetu. Asabe-i neseb, nesebiye. Yani nesepten dolayı asabe olanlar. Bir de sebebiye var. Onu ileride görecek, anlatacak. Asabe-i nesebiye, akrabalık bağından dolayı kişinin asabesi olma. Yani erkek akrabaları, erkek taraf. Kadının da erkek, yani kendi, kadının da asabesi ne oluyor? Kadının işte abisi, babası, oğlu, erkek olan tarafları. Ee, işte bu asabe, peki nedir asabe? E, Kur'an-ı Kerim'de veyahut da işte sünnette, icmada payı oranı belli olmayıp, payı belli değil işte üçte beşte bir gibi payı yok. Fakat e, payı olanlara verildikten sonra kalanın hepsini alan kişi tek kaldığı zaman, tek kalmazsa birkaç kişi ise ortak gene hepsini gene alıyor ama tek başına değil. E, kaç tane asabe varsa kendi seviyesinde onlar ortak olarak gene kalanı alan kişi olmuş oluyor. Onların kim olduğu zaten e, geçecek. Başta erkek çocuk. Erkek çocuk E, geriye kalan feraiz ehline verildikten sonra pay geriye kalan ne varsa hepsini alır. Ha, kardeşi varsa kardeşiyle paylaşır. Eşit bir derecede. Kız kardeşi varsa ikiye birli paylaşır. Ama mutlaka ne yapar? Bak geriye kalanı alıyor. Evet, ve ba'de i'ta'i ashabil furudi. Ashab-ı furuza yani feraiz ehline verildikten sonra e, ne verildikten sonra? Furudahum el mukadderate, belirlenen farzları, payları onlara ashab-ı feraize verildikten sonra yu'tal asabatun nesebiyetu, neseple asabe olanlara verilir. Vel asibun nesebi, asabe-i nesebe kimdir? Şudur diyor. Asabe-i nesebe huve o kullu karibin ye'huz ma ebkathul feraidu. Feraizin geride bıraktığı, yani ashab-ı feraizin pay sahiplerinin alıp da geride bıraktığı, geride bıraktıklarını alan her yakındır. Her yakın akrabadır. Ve yahuzu ve alan kullel mali indel infirad, tek başına kaldığında da bütün malı alan kişidir. Bu ne gibi? Kel ibni ve ibnil ibni, oğul, oğlun oğlu, vel ahiş şakiki, öz kardeş gibi. Bunlar ya da vel ammi ve gayrihim ya da amca ve diğerleri. Niye babayı saymayı? Baba da asabedir normalde. Ama baba aynı zamanda feraiz ehlindendir. Çünkü e, detayı anlattı yani önceki derslerde. Anne veya baba hani ölen kişinin oğlu varsa altıda bir alıyor demişti. Baba orada bak altıda bir aldığı söylendiği için baba hem feraiz ehlinden hem de asabedir. Öyle bir özelliği var. Tabi asabeler arasında da hiyerarşi var. Hangisi asabeler varken hangisi alır ilk önce? İlk önce çocuk alır. Diyelim ölen kişinin babası da hayatta, çocuğu da hayatta. Zaten babasına feraiz ehli olarak verilir ama e, asabe olduğu için babasıyla oğlu e, kalan feraiz ehlinden sonra geride kalanı hangisi alacak? Baba mı daha yakın ölüye, çocuk mu daha yakın? Çocuk daha yakın. O bütün geriye kalanı alır. Babaya bir şey kalmaz. Feraiz ehli olduktan sonra bir şey kalmaz. O zaten Kur'an'daki payın altta birini almış olur. Yani geriye kalanı çocuk kendisi alır. Yani dediğim gibi asabe-i nesebiye erkek, ölünün erkek akrabaları. Başta oğlu, babası, amcası, işte öz kardeşi gibi erkek kardeşi. Ama işte bunların içerisinde payı zikredilen sadece hangisi var Kur'an-ı Kerim'de? Baba var. O e, bir de öz kardeşin de e, payı zikrediliyor. Öz kardeş şöyle şöyle olursa kelale durumunda şu kadar alır demişti yani ayetlerde. Onların payı zikredildiği için onlar aynı zamanda e, hem ashab-ı feraizden hem de asabeden olmuş oluyor.
Onların arasındaki hiyerarşi ileride anlatacak zaten. Saniyen, üçüncü olarak erraddu ala zevil furudi. Feraiz ehline rad verme, yani geri tekrar pay etme. Tekrar geri pay etme. Bu da nasıl oluyor? Ee, bi kadri hukukihim, hakları miktarınca ma'ade zevcin şey hariç, karı koca hariç. Ee, bunu söylemesinin sebebi karı koca da feraiz ehlindendir. Ama raddiye yapılırken, raddiye dediğim miras taksim yapıldıktan sonra artan şeyler oluyor, paylar oluyor. E, taksimatı yaptın. Geride asabede olmadığı için kalanı alan yok. Asabe olsa kalanı alacak. Asabe yok geride. Sadece feraiz ehli, e, öyle bir şey düşünelim, durum düşünelim. Adam ölmüş. Geride bıraktıkları sadece feraiz ehli. Şey değil. Asabe değil. Çünkü asabe olsa ortada mal kalmaz. Çünkü kalanını alıyor. Ha, o durumda taksimata göre dağıttın. Gene atıyorum bir, bir, bir miktar kaldı. onda ikisi kaldı diyeyim ya da ne bileyim işte on beşte şu kadarı kaldı. on altıda. Ha, o kalanı tekrar feraiz ehline kendi miktarlarınca taksim ediyorsun. Buna raddiye deniyor. Tekrar bir taksim. فَاِذَا زَادَ شَيْءٌ مِنَ الْمِيرَاثِ, mirastan bir şey artarsa وَلَيْسَ هُنَاكَ عَصَبَةٌ, asabede yoksa ortada mirasçı olarak, ha فَاِنَّنَا نَرُدُّ الْمَالَ عَلَى أَصْحَابِ الْفُرُوضِ, biz malı tekrar ashab feraize o kalanı tekrar dağıtıyoruz. Kullun bi kaderi fardihi ve sihami, her birisi farzı ve payı oranında alıyor. Ve emme zevcani, e, karı koca da as, şey feraiz ehlindendi. Onlara niye tekrar vermiyoruz? Ha, fela yuraddu aleyhima, onlara verilmez. Lienne irthehuma innema huve bisebebin nikah. Onlar mirasçı olmaları nikah sebebiyleydi. Onlar nikah sebebinden dolayı bir kere aldılar, tamam. Ondan sonra kalanı bir daha alma gibi hakları yok. O tekrar kalanı almak için işte feraiz ehlinden diğerleri olmak gerekiyor dedi. Nesep bağı olması gerekiyor dedi. La bisebebil karabetin nesebiyet. Nesebiye, nesep bakımından bir yakınlık sebebiyle almamışlardı mirası. O yüzden fel karibu minen nesebi evla bir raddi minez zevceyni. Nesep bakımından yakın olan karı kocadan e, rad, raddiyeye daha evladır diyor. Tabi bu raddiye bir de avliye var. Bunlar gelecek iler. Detayı gelecek. Dördüncü olarak mirasçılar arasındaki mertebeye göre dördüncü olarak kime verilecek? Şimdi ne yaptık? Birinci sırada feraiz ehli. İkinci sıra zaten asabe geliyor. Komplesini alıyor. Üçüncü sırada raddiye dedik. Hani asabe yok geride. E, taksim ettin gene arttı. Onu bir daha feraiz ehline karı koca hariç tekrar veriyorsun. Üç. Bak bu sıralama da çok önemli. Bunu not almak gerekir.
Rabian dördüncüsü tevrisu zevil erhami, e, akrabalık bağı bulunanların kalanlarına e, mirası verme. Bu işte feraiz ve asabenin dışında biri kalmışsa eğer e, mirasçı olarak onlara verme. Bunlar varsa onlara geçmiyor sıra. Bunlar dördüncü sırada çünkü. Ve hum bunlar ekaribul meyyiti, ölünün akrabalarıdır. Ama ellezine leysu bi ashabi furudin ve la asabatin. Yani feraiz ehlinden olmayan ve asabe olmayan akrabalar. Kim gibi? Kel hali, dayı mesela. Dayı feraiz ehli değil, asabe değil. Çünkü asabe olması için erkek akraba, yani erkek tarafında amca asabe oluyor. Ya da vel haleti, teyze, vel ammeti, hala. Hala da tamam erkek tarafında olsa bile erkek olmadığı için o da feraiz ehlinden olmuyor. Yine vebnil binti, kızın oğlu. Bak oğlun oğlu olsa o asabe oluyor ama kızın oğlu o e, feraiz ehli de değil, asabe de değil. Ve bintil binti, kızın kızı gibi ilahiri. Bunun gibi yani erkek olması gerekecek. Erkek bir de erkekten olması gerekecek. Bunlar asabe olmuş oluyor. فَاِذَا لَمْ يُوجَدْ لِلْمُتَوَفَّى, vefat ettirilen ölen kişinin yoksa eğer karibun asibun, yakın asabe olan akrabası, ve la sahibu fardin, ashab-ı feraizden de birisi yoksa ne yapar? Ehaze zevul erhami, zevil erham yani diğer kalan akrabalar alır et terikete terikeyi ve tevrisu zevil erhami, bu e, zevil erhamın mirasçı kılınması huve mezhebul hanabileti vel hanefiyeti vel malikiyeti. Bu üç mezhebin görüşüdür. Zevil erhama mirastan pay verme. Ha, burada işte Hanefiler, şey, Şafiler burada itiraz ediyorlar. Onlara göre mirastan pay verilmez zevil erhama. Ee, ne yapılır peki? Zaten geçecek. Beşinci sıraya geçilir. E, karı kocaya tekrar verme. Ve bihi ehaze kanunul ahvali şahsiye. Ahvali şahsiye medeni kanun da diyor e, bunu almıştır. Muhammed Aleyhisselam'ın bahsettiği Mekke-i Mükerreme'deki o medeni kanunun hükmünü söylüyor. Oradaki medeni kanuna e, cumhurun görüşü alınmış. Şafilerin dışındaki diğer mezheplerin bu görüşü zevil erhame verilir hükmü alınmış. Ondan bahsediyor. Hamisen beşinci olarak ha maalesef bizim medeni kanun e, yurt dışındaki bir şeyden kanundan alınmış maalesef. Evet, erraddu ala ahadiz zevceyni, karı kocadan herhangi birisine raddiye yapma, tekrar dağıtma. Bu ne zaman olur? Ve zâlike inde ademi vücudi varisin karibin aslan. Hiçbir şekilde yakın akraba bulunmazsa. La min ashabil furud, furudi, feraiz ehlinden biri olmayacak. Ve la minel asabat, asabeden olmayacak. Ve la min zevil erhami, zevil erhamdan olmayacak. İşte feyzâ mâte zevcu, koca ölse mesela örneğin ve lem yetruk gaye zevcetihi, eşinden başkasını bırakmasa. Öldü, sadece karısı var.
Veriset er-rubu'a bil fardi. E, farz olarak yani feraiz ehlinden olduğu için dörtte birini alır. Hani çocuğu yoksa ölenin kadın ne yapıyordu kocasının? Dörtte birini alıyordu. E başka da akrabası yok. Ha vel bakiye ve kalanını da alır. Dörtte üçünü de alır. Bir raddi raddiye ile. E çünkü ortada asabesi yok diyelim. Hani öyle farz edelim. İşte akrabası yok, dayısı, ne bileyim teyzesi, halası falan. O zaman ne yapıyor? E, onlara geçmeden rad, e, onlar olmadığı için e, raddiye ile tekrar taksimatın kalanını kendisi alıyor. Ve kezalik aynı şekilde izâ mâtet ve lem tetruk siva zevciha, bir kadın da ölse kocasından başkasını bırakmasa ehada zevcun nısfe, kocası yarısını alır bil fardi, farz olarak miras payı, vel bakiye kalanını da alır bir raddi raddiye olarak çünkü akraba yok. Fetekunu teriketu fetekunu teriketu kulluha lizzevceyni. Terikenin hepsi karı kocanın olmuş oluyor böyle durumda. Ama bu beşinci sıra bakın. Sıralama çok önemli. Bunu bilirsek kolay bir şekilde taksimatı yapabiliriz. Sadisen altıncı olarak el asibu sebebiyyu. Sebebi asabe. Asabe-i sebebiye. Hani asabe normalde erkeğin erkekten olan erkek akrabaları demiştik. Ee, bunların dışında da bir asabe oluşuyor. O da sebep sebebiye. Bir sebepten dolayı asabe olmuş. O da ne? Ve huvel mu'tiku raculen. Bir adamı azat eden kişi. Kâne evimraten. Yani raculen kâne evimraten. Bir erkek bir kadın fark etmez. Birini azat ettiysen o azat ettiğin kişi senin neyin oluyor? Ha, o senin artık asabe-i sebebiyen oluyor. Azat ettiğin kişi senin asaben olmuş oluyor. Ve la yucedu fi hâzâ zaman. Tabi bu dönemde hani köle azadı olmadığı için e, bu genelde miras taksiminde konu olmuyor. Ama eskiden yani kölenin olduğu dönemde altıncı sırada yer alıyor. Sabian yedinci olarak el musa lehu bima zâde ale sülüsi. Üçte birden fazla kendisine vasiyet edilen. Niye üçte birden fazla dedi? Çünkü üçte birden az olan zaten daha miras taksimine geçmeden bir önceki ders onu görmüştük. Terike ile ilgili tasarrufta ne yapıyorduk? Önce işte borç, teçhiz, borç, vasiyet. Ama nereye kadar vasiyet? Üçte birin altında olan vasiyet. Ha, üçte birin yukarısındaki vasiyet eğer kabul ederse mirasçılar onu dağıtmayı onaylarlarsa ta yedinci sırada geliyor ona. وَلَوْ كَانَتِ الْوَصِيَّةُ بِجَمِيعِ الْمَالِ. Tabi vasiyet de malın tamamıyla alakalı olursa böyle bir şey. Ve huve mezhebul hanabileti vel hanefiyeti. Bu da Hanbelilerle Hanefilerin görüşü. Diğer mezhepler böyle kendisine vasiyet edilene, üçten birden fazla vasiyet edilene Ee, yani malın tamamı bir dahi olsa fark etmez. Üçte birden biraz fazlası da olsa verileceğini söylüyor Hanefilerle Hanbeliler. Diğerleri hayır, verilmez. Bu mertebeye konu bile olmaz diyorlar. Aminen sekizinci olarak Beytül Mali, hazine. Yani devletin, Müslüman devletin şeyine kalıyor. Sekizinci sırada ama yukarıdakiler yoksa en son ne yapılıyor? Beytülmal'e kalıyor. فَاِذَا لَمْ يُوجَدْ أَحَدٌ مِنَ الْوَرَثَةِ, mirasçılardan kimse yoksa فِي الدَّرَجَةِ ve rütbeti leti zekarnaha, zikrettiğimiz derece ve rütbelerde, yani gerideki yedi sınıftan hiçbirisi yoksa tu'da'u teriketu fil hizanetil âmmeti, genel hazineye, toplumun değil mi? Genel hazinesine terike koyulur. Limaslahatil müslimine, Müslümanların maslahatı faydasına, ey fi beyti mali müslimin, yani Müslümanların beyt maline koyulur diye söylüyor. İşte buna göre sekizinci sırada yer almış oluyor. Evet. Özetlemek için şöyle bir şey yapıyor. O halde e, enva'ul irsi erba'atun. Demek ki o zaman mirasın türleri dört olmuş oluyor. Ve hiye, bunlar irsun bil fardi. Farz ile miras, yani ashab-ı feraiz, Kur'an, sünnet, icmada payı belirlenen şekilde mirasçı olma. İrsun bit taassubi, asabe olarak mirasçı olma. İrsun bir raddi, raddiye ile. Onu söylemişti. Asabe yoksa feraiz ehli aldı, kalanı bir daha onlara taksim etme. Bir de dördüncüsü irsun bir rahimi, asabenin dışındaki akrabalıklarla. İşte diyor ki ve sete'ti hâzihil aksamu mufassaleten inşaallahu teala. İnşallah Teala tafsilatlı bir şekilde bu kısımların beyanı gelecek diyor. Evet, e, burada e, mirasın sebeplerinden bahsedecek. Yani mirasçı olabilmek için hangi sebepler gerekir? Şimdi mertebeyi anlattım. Peki birinin mirasçı olabilmesinin sebepleri nedir? Onu söyleyecek şimdi. Genel çerçeveyi gene çizmek için esbabul e, irsi, mirasın sebepleri. Esbabul irsi leti yerisu bi mucebiha eşşahsu, mucebince gerek, gerekence, gerektiği şekilde şahsın mirasçı olduğu mira, e, miras sebepleri selâsetun, üçtür. Yani bir şahsın mirasçı, mucebince mirasçı olduğu miras sebepleri üçtür. Ve hiye, bunlar el karabetul hakikiyetu. Gerçek yakınlık, gerçek akrabalık. Bu da nedir? Rabitatun nesebi, nesep bağı.
Sayıyor işte ve hiye el validani, anne baba, vel evladu, işte çocuklar, vel ihvetu, kardeşler, vel a'mamu, amcalar ve gayrı diğerleri, akrabalık bağı olanlar. Ve yumkün en nekule bi icazin, kısaca şöyle söyleyebiliriz. El validani vel evladu ve men intesebe ileyhim. Anne baba, çocuklar ve onlara intisap edenler, onlardan gelenler. Anne baba, çoluk çocuk, onlardan gelenler. Kısaca böyle. İkinci sebep ne? Mirasçı olmanın ikinci sebebi en nikahı, nikah. Karı koca o yüzden zaten ne yapıyor? Mirasçı oluyor birbirine. Ve huve akdu zevciyeti sahihi. E, akdu zevciyeti sahihu. Akdin sıfatı gerçek yani sahih bir evlilik akdi. Öyle ki el kaimu beyne zevceyn, karı koca arasında gerçekleşen ve illem yahsul ba'dehu duhulun ev halvetun. Halvet veya duhul gerçekleşmese bile. Akit oldu mu? Oldu. Ondan sonra hani halvet, halveti sahiha veyahut da duhul olmasa da, yani yalnız kalmaları bir ortamda veyahut da birlikte olmaları gerçekleşmese bile e, akit olmasıyla sadece bu e, hakkı elde etmiş oluyorlar. Emmen nikahul fasid, ama fasit nikaha gelince diyelim şahit yoktu. E, diğer mezheplere göre Hanefilerin dışındaki e, veli izni yoktu. Gerçi onlar faside batıl diyor, gerçekleşmiyor. Evin nikahul batıl ya da batıl nikah e, olursa fela tevaruse bihi aslen. Miras konusunda bunlar arasında asla e, mirasçı olma yoktur. Sonuncusu, şimdi akrabalık bağı, evlilik, nikah dedik. Üçüncüsü el velâ'u, e, vela dediğimiz mesele. Bu nedir? Ve hiye karabetun hukmiyetun. Hükmî bir yakınlık. Normalde akraban değil senin e, ama onunla yakınlaşıyorsun, yakın oluyorsun. Nasıl? İşte anlatacak ya, azat ediyorsun, köle azadı olmuş. E, ondan dolayı ona ne olmuş oluyor? Yakınlık e, kesbedilmiş oluyor. Ve tusemma, buna deniyor ki, bu isimlendiriliyor. Ve la el itqi, azat etme e, yakınlığı ya da ve velâ en nimeti, nimet yakınlığı. Sonra nimet hani senin özgürlüğüne kavuşturmuş o yüzden. Ve sebebuha, bunun sebebi nedir? E, ni'metul mu'tiki ala atikihi, azat ettiğini azat eden nimet vermesi. Feiza a'taqa seyyidu abdehu ve memlukehu, sahip olduğu kölesini efendi azat ettiği zaman iktesebe bizalike sıleten, bununla o bir bağ kazanmış oluyor o köle, eski köle ve rabitaten bir e, a, ne diyeyim sıla, yakınlık ve bağ kazanıyor. Rabitaten tusemma velâ'l itki, velâ'l itk diye isimlendirilen bir bağ kazanıyor. Yerisu bi sebebiha, bunun sebebiyle de mirasçı oluyor. Liennehu en'ame alel abdi, çünkü o köleye bir ikramda, nimette bulundu. İşte feradde ileyh hürriyete, ona hürriyetini verdi. Bundan dolayı O kişi azat ettiğinden mirasçı olabiliyor. Ve e'ade ileyhi insaniyeti, ona insaniyetini tekrar vermiş oldu. Ba'de en kâne mulhakan bil e, e, ucamat ya da acma, acmavati da işte e, sessiz kimseler ya da affedersiniz e, hayvanlardan ya da onu öyle demeyelim de işte o sınıftan iken, o sınıfa girmişken öyle kabul edilirken ona insanlığını verdi. Gerçekten bu ağır bir şey oldu, tabir oldu ama öyle söylemiş. Ha işte onu efendisi kölesini azat edince ona böyle bir nimette bulunduğu için o köleye mirasçı olabiliyor. Yani bu onu özgürleştiren kişi mirasçı olabiliyor. Fekâfe'ehu şâri'u, kanun koyucu olan da ne yaptı? Onu ödüllendirdi. Bi irsihi indel mevti, öldüğünde mirasçı olmasıyla. Yani azatlı bir köle öldüğü zaman onu azat eden kişi ona mirasçı oluyor. İşte buna velaul ıtk deniyor. İzâ, tabi ne zaman? İzâ lem yekun lil abdil atîki varisun aslen. Tabi o ölen kölenin, önceki kölenin diyelim, azat edilen kölenin kendi yakınları yoksa, kendi yakınları varsa zaten sıralamayı saydık ya, sekiz sınıf sayıldı ya. Zaten yakınları varsa, asabesi varsa, şuyu buyu varsa alıyor zaten. Hiçbiri yoksa o e, ne yapıyor demiştik? Veladan dolayı onu azat ettiği için o da bir sınıfa giriyordu işte. Oradan alıyor demiştik. O da zaten geçmiş sıralamada vardı. Peki la bir sebebi kara, bu karabet sebebiyle değil ve la bir sebebi zevciyeti, karı kocalık sebebiyle de değil. Ne ile? Velayet yoluyla, vela yoluyla. Bunun da ne olduğunu söyledi işte. E, onu özgürlüğüne kavuşturmanın bir karşılığı olarak kişiye verildiğini söyledi. Evet. Mirasın e, rükünleri var. Sonra şartları devam ediyor. E, bakayım şartlar çok uzun gitmeyecekse. Ha, o biraz uzun gidiyor. Biz sadece burada şey yapmış olalım. E, rükünlerini yapıp bitirelim. Erkan-ı irsi, mirasın rükünleri. Ve erkanul irsi selâsetun. E, mirasın rüknü üçtür. Ve hiye bunlar el müverrisu, miras bırakan kişi. Bu da ve huvel meyyitu, ölüdür. Ellezî yestehikku gayruhu, bir başkasının hak etmiş olduğu ondan en yerise minhu, ondan miras almayı hak ettiği kişidir. Hak ettiği ölüdür. E, ma hallefehu ba'del met, ölümden sonra bıraktığı pay, e, mallarda. Yani ölü, ölü yani kısacası ölü, müverris.
İkincisi el varisu, mirasçı. Ve huvellezî yestahikkul irth, miras hak eden kişidir. Bil esbabi sabikatı, saymış olduğumuz sebeplerle, kel karabetin nesebiyeti ve zevciyeti ve gayriha. İşte nesep yakınlığı, karı kocalık ve diğer sebepler gibi. Bir de el mevrusu, mal anlamında bırakılan, miras olarak kalan şey. Ve hiye şey'ullezî yetrukul meyyit. Ölünün bıraktığı şeylerdir bunlar. Min malin ve akarin ve gayrihi. Mal, gayrimenkul ve diğerleri diyor. Ve yusemmel mevrusu, bu mevrus isimlendiriliyor. Yani o mal isimlendiriliyor ne diye? İrisen, irth diye ya da ve turasen diye ve mirasen ve teriketen bu isimleri alıyor. Ve kulluha esmaun lişşey'illezî yetrukul meyyitu lil veraseti. Ölünün mirasçılara bırakmış olduğu şeyin isimleridir bunların hepsi diye söylüyor. Evet. Şimdi e, mirasın rükünleri de bitti. Mirasın şartlarıyla alakalı konuya gelmiş olduk. İnşallah bir dahaki derste buradan devam etmiş olacağız. Ve sallallahu aleyhi ve sellem ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.